Şimdi dış kulağa bakacak olursak şurada gördüğümüz kulak kepçesi, daha sonra dış kulak yolu, orta kulak, en sonunda iç kulak geliyor. Şimdi burada kulak kepçesine daha yakından bakacak olursak şurada gördüğümüz helix, daha sonra burada crura helix, e, crus helix şeklinde sonlanıyor. Daha sonra alt tarafta da lobulus auricula kulak kepçesi şeklinde sonlanıyor. İç taraftaki antihelix, bu helix ile antihelix arasında scafa dediğimiz bir tane oluk var. Buradaki antihelix iki tane bacak şeklinde sonlanıyor. Crura antihelicis adını veriyoruz bunlara. Burada meydana gelen şuradaki boşluğa fossa triangularis adını verdik. Daha sonra buradaki şurada gördüğümüz boşluk concha auricularis adını alıyor. Burası komple. Daha sonra bu crus helix burayı iki tane parçaya ayırıyor. Şurada gördüğümüz parçaya cymba concha adını veriyoruz. Alt tarafta gördüğümüz parçada cavum concha adını alıyor. Buradaki cavum concha daha sonra şurada gördüğümüz meatus acusticus externus olarak devam ediyor. Buradan sonra şurada gördüğümüz membran, membrana tympanica, buradaki orta kulakla dış kulağı birbirinden ayırıyor. Bu membrana tympanica'ya daha yakından bakacak olursak şimdi şurada gördüğümüz parça umbro membrana tympani. Daha sonra şurada arka tarafına bakacak olursak şurada gördüğümüz kemik malleus kemiği. Daha sonra şuradaki incus. Şimdi buradaki malleus'un e, manubrium mallei kısmı, şurada gördüğümüz processus anterioru, şurada gördüğümüzde caput mallei kısmı. Daha sonra şurada gördüğümüz kemik incus dedik. Şurası corpus incudis. Şurada gördüğümüz çıkıntısı crus longus'u. Şurada gördüğümüzde crus breves'i. Buradaki crus longus'un ucundaki e, yapıya da stapesle eklem yapacak olan yer processus lenticularis adını alıyor. Daha sonra şimdi buradan sonra orta kulağa geldik. Orta kulakta buradaki duvarları falan zaten göremiyoruz. Şurada gördüğümüz kemik de stapes kemiğimiz. Şurası processus lenticularis ile eklem yapan kısmı. Şurası yani caput stapes. Daha sonra crus anterior posteriorları var ve buradaki fenestra vestibuli'ye oturan basis stapes kısmını görüyoruz. Daha sonra şimdi buradaki orta kulaktaki oluşumlara bakacak olursak şimdi şurada ostium tuba e, tuba auditiva'yı görüyoruz. Şurası ostium tympanicum tuba auditiva. Tim, e, buradaki timpan boşluğuna açılan kısmı. Şurada gördüğümüz kas musculus tensor tympani. Şurada gördüğümüz kas da musculus tensor veli palatini. E, şurada gördüğümüz boşluklu alanlara e, cellula mastoidea, buranın en büyüğüne komple de antrum mastoideum adını veriyoruz. Daha sonra buradan sonra iç kulağa geldik. İç kulakta gördüğümüz buradaki bazı